Hükümete baktığında hükümet ne diyor? Asgari ücreti enflasyona ezdirmedik diyor yine. Ama bugün yıllık asgari TÜİK enflasyon oranını da açıkladı ve 44.38 açıkladı. TÜİK'in enflasyon oranına rağmen aslında ENAG'ın açıklaması da 83'ün üzerinde, 83.40 ENAG'ın enflasyon oranı açıklaması. Demek ki %30'luk bir artış, enflasyonun çok altında bir artış. Eğer enflasyon oranında bile TÜİK verisi esas alınarak enflasyon oranında bile bir artış yapılmış olsaydı asgari ücretin bugün 24.500 lira gibi bir rakama tekabül etmesi gerekiyordu. Yani enflasyonun altındaki bir asgari ücret artışı yine çalışanların %50'sine yakının asgari ücretle çalıştığını da düşünürsek ülkede yine daha fazla açlık, daha fazla yoksulluk beraberinde getirecek çalışanlar açısından, emekçiler açısından diyebiliriz. Alım gücünün daha fazla düşmesi, yoksulluğun daha fazla artması, gençlerin eğitimden daha fazla çekilmesi. Kadınlar açısından asgari ücret aslında kadınlarda normalde iki çalışandan biri asgari ücretli deniyor ama kadınlarda bu oran çok daha fazla artıyor. Kadınların %60'a yakınının asgari ücretle çalıştığını düşünürsek kadın yoksulluğunun daha da fazla derinleşmesi ve yine kadınlar açısından özellikle şiddeti gördükleri hanelerden uzaklaşmama belki beraberinde gelecek. Ya da yalnız yaşayan kadınlar için evleri birleştirme. Son dönem araştırmalarda tek yaşayan kadınların evleri birleştirdiği, büyük hanelere yeniden geri dönüş yapıldığı şeklinde de açıklamalar çok fazla sayıda var. Yine şeyi düşündüğümüz zaman da 0-6 yaş grubunda çocuğu olan kadınlar açısından da düşündüğümüzde bu artışla birlikte istihdamdan geri çekilmenin de artması da beraberinde gelecek. Çünkü gerçekten bakım hizmetleri asgari ücretin çok daha üstünde. Kreş ücretleri, bakıcı ücretlerini düşündüğümüzde kadınlardan yine büyük oranda istihdamdan geri çekilmeyle de karşı karşıya kalabileceğimiz bir durum. İstihdamdan geri çekilme, sosyal güvenlikten de geri çekilmeyi beraberinde getiriyor. Ekonominin iyiye gitmesi doğrudur. Birileri tarafından ekonomi iyiye gidiyor. Zaten İstanbul Ticaret Odası'nın açıklamasına göre ilk 500 şirket kârlarına kâr katmışlar. Yani evet, ekonominin iyiye gittiği bir kesim var ama bu sermaye açısından bu böyle. Ama çalışan emekçi kesimler için büyük bir çoğunluk açısından da ekonomi Ekonomik anlamda zorluk yaşama her geçen gün artıyor yani. Biz kendimiz açısından biliyoruz. Çarşıda, pazarda, gündelik yaşamda harcama kalemlerimizden biliyoruz. O harcama kalemlerimizden hangisini kısacağımızı daha fazla düşündüğümüz bir yerde ekonomide iyiye gitme birileri açısından varsa burada refahtan pay almayan geniş bir emekçi kesiminde olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Demek ki refahtan pay alamıyorsak ekonominin iyiye gitmesinin değerlendirmesi eğer iktidar kendi yandaşları ve sermayedarlar üzerinden değerlendiriyorsa doğrudur. Ekonominin iyiye gittiği bir kesim var ve bunu da açıklıyorlar zaten. Sermayenin kar oranlarının arttığını her geçen gün açıklıyorlar. Ama bizde de ücretlerimiz eriyor. Eriyen ücretlerle gündelik yaşamı idame ettirmeye çalışıyoruz. Geleceğe dönük bir beklenti oluşturamıyoruz. Ekonomi iyiye gitmiyor. Aksine ekonomi kötüye gidiyor. Geleceğimizi göremeyeceğimiz bir ekonomik modelle karşı karşıyayız. Ses çıkıyor, çıkmıyor değil. Birleşemiyor. Belki birleşmesinin önündeki engelleri aşmak gerekiyor. Yani birleşememesi de biraz iktidarın yürüttüğü kutuplaştırma politikalarıyla da ilgili. Yani bu kutuplaştırma politikaları ve bu kutuplaştırma politikaları üzerinden kendini yeniden var etme sürecinden dolayı birleşemediği noktalar oluyor. Çünkü biz bir süredir aslında sahadayız, KESK olarak sahadayız. Asgari ücretlisinden, işçisine, öğrencisinden, esnafına, kadınlardan, bir bütün kadınlardan, kamu emekçilerine kadar sahada çalışmalar da yürüttük. Yürüttüğümüz çalışmalarda şunu görüyoruz. Bir itiraz var. Gittikçe artan bu yoksulluğa karşı bir ses yükseltme var. Bu sesi birleştirmek ve bu birleşik bir mücadele hattına örmekle ilgili belki de eksik kaldığımız noktalar var. Bunu yapmaya dair bir süreci işletmeye ihtiyacımız var. Yani istihdam politikalarının kendisine baktığımızda emekçileri parçalayan, bölen bir istihdam politikası var. Bu parçalayan, bölenden çok emeğin birleşik mücadelesini örecek, birlikte sesi yükseltecek bir hatta çevirebileceğimizi düşünüyorum ben. O anlamda mesela daha önceki yıllardan daha fazla 2024'te emekçiler alanlardaydı. 2024'te emekçiler grevler yaptılar, yürüyüşler yaptılar, direnişler örgütlediler, belli düzeylerde kazanımlar da elde ettiler. Ve bu direnişçiler içerisinde kadınlar önemli öncülük rolü üstlendiler. Öncesinde grev sözcülüğü çok kadınlara kalmazdı ama bu dönem takip ettiğim, siz de takip etmişsinizdir. Grev sözcülüğü kadınlardaydı. En çok sözü kuran, eyleme geçen, harekete geçen kadınlardı, grevlerdeki kadınlardı. Bu anlamda kıymetliydi. Yine işçiler açısından parçalı da olsa Belli düzeylerde eylemler gerçekleştirildi ve her birinin başlığına baktığımızda geçinemiyoruz başlığı temel başlıktı. Mesela bana göre ciddi anlamda savaş politikaları emekçilerin geçinememesinde önemli bir kalem. Çünkü bu ülkede yıllardır yürüyen bir savaş politikası var ve bu savaşa ayrılan bütçe emekçilerin cebinden çalınıyor, cebinden alınıyor. Sermayeye karşı ses yükseltme adına vergide adaletin ötesinde bir sözü kurmaya, vergi teşviklerinin, vergi aflarının önüne geçecek bir sesi yükseltmeye de ihtiyaç var. Bence bu anlamda da önemli alan eylemleri gerçekleştirildi. O anlamda ben 2025'in de daha güçlü bir mücadele hattıyla geleceğini düşünüyorum. 2024'te biriktirdiklerimiz, birleştirdiklerimizin 2025'te daha örgütlü bir güce dönüşebileceğini, emekçilerin özellikle var olan gelir adaletsizliği karşısında daha fazla ses yükselteceğine, gelir adaletsizliğine sebep olan antidemokratik uygulamalar ve savaş politikalarına daha fazla ses yükselteceğine inanıyorum. Çünkü var olan politikalar neyi getiriyor? Var olan politikalar özgür örgütlenmenin de önüne geçiyor. Şimdi asgari ücreti konuşuyoruz. Asgari ücretten daha fazla konuşmamız gereken ne? Toplu sözleşme hukuku. Oysa var olan asgari ücreti düşündüğünüzde asgari ücret niye bizim bu kadar merkezimizde? OECD ülkelerine, Avrupa Birliği ülkelerine baktığımızda asgari ücret bu kadar gündem değilken Türkiye'de niye bu kadar merkezi gündemde? Çünkü çalışanlar toplu sözleşme yapamıyor, özgür toplu sözleşmeler gerçekleştiremiyorlar. Çünkü çalışanların büyük bir çoğunluğu asgari ücret üzerinden tariflendiriliyor. Oysa asgari ücretin kendisi ne olmalı? Vasıfsız yeni başlayanlar için istisnai bir ücret olarak tariflendirilmeli ve bu tariflendirme bir süre sonra zaten değişmeli. Oysa bizde asgari ücret şu anda var olan koşullarda ne? Bizde asgari ücret var olan koşullarda ortalama ücret ve artık bu ortalama ücret de neye göre tariflendiriliyor? Toplu sözleşmeler bile bunun üzerinden gerçekleştiriliyor. Asgari ücrete verilen zam oranında toplu sözleşme teklifleriyle geliyor işverenler. Seni asgari ücretle çalışanlar dışındakileri de kapsayan bir asgari ücret düzenlemesi var. Ve bu düzenlemenin kendisi bir bütün olarak toplumu örgütsüzlüğe doğru yönlendirmeye çalışıyor. Oysa örgütlü, özgür toplu sözleşmelerin olduğu, grev hakkının olduğu demokratik bir süreç olması gerekiyor. Aslında tam da kazanıma dönüşmesi için de tam buna ihtiyacımız var. Toplu sözleşme hukukuyla çalışan hukukunun birleşmesi Asgari ücretle çalışanların sayısının da tam da vasıfsız işe yeni başlayanlar için istisnai ücret olarak tariflendirilmesi gereken bir süreçle biz bunu aşabiliriz. Bunu aşmak için de birleşik mücadeleye ve örgütlülüğe ihtiyacımız var. Bu örgütlülüğü sağlamanın yolu da demokratik temayüllerin hayata geçirilmesi. Ben toplumsal muhalefet anlamında kadınların son dönem en güçlü muhalefeti oluşturduğunu düşünüyorum. Her dönem, her türlü saldırıya karşı en hızlı bir araya gelen, en hızlı refleks gösteren ve alana çıkandı kadınlar. İktidarın kadınlara dönük saldırılarının da biraz bundan da kaynaklandığını düşünüyorum. Yeniden yeniden toplumsal cinsiyet rol tariflendirmeleriyle, aile tariflendirilmesiyle ve kadın kazanımlarına dönük saldırılarla aslında kadınların toplumsal mücadele hattının önüne geçmeye çalışıyor. Ama buna rağmen hala en güçlü direniş odaklarından birisi kadınlar. Ve bu direniş odağı olan kadınların da önümüzdeki süreçte hem yoksulluğa karşı hem savaş karşıtı politikalar geliştirme adına hem kadına yönelik şiddete karşı birleşik mücadeleyi yeniden örüp tam da kadınların 100 yılını oluşturabilecek bir mücadele hattını öreceğine inanıyorum. Bu anlamda geliştirilen hat çok güçlü. Sadece Türkiye'de değil, dünya genelinde de baktığımızda kadınlar direnişlerde öncülük ediyorlar. Saldırıların arttığı, faşizmin arttığı koşullarda bile en direngen noktadan yeniden ayağa kalkıp yeniden direnişi örgütlüyorlar. Bir kazanacağımız eşitlik ve özgürlük iddiamız var. Bu eşitlik ve özgürlük iddiasıyla harekete geçiyor. O anlamda kadın mücadelesinin çok kıymetli bir ayak olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde de kadınlar olarak biz yine alanda olacağız. Hemen yanı başımızda 2011'den beri devam eden ve yeniden 8 Aralık itibariyle başka bir seyre dönen Suriye pratiği var. Yine orada tehdit edilmek istenen bir kadın devrimi var. Tabii ki hem o kadın devrimine sahip çıkmak hem de orada makyajlanarak sunulmaya çalışılan yeni Taliban, yeni IŞİD projelerine karşı ayakta olmak, direnişi örgütlemek, birlikte mücadele etmek Türkiye'deki kadınlar açısından da önemli bir Ayak olacak, önemli bir mücadele alanı olacak. Hem de var olan yoksulluğa karşı daha fazla dayanışma ağları, kooperatifler ve yaşam alanları oluşturmak, belki de yine kadın cinayetlerine karşı öz savunma örgütlerini arttırarak büyütmek önümüzdeki dönem temel politika alanımız ve hattımız olacak. 2025 yılının kadınlar için, emekçiler için direnişin daha fazla örgütlendiği, sistemin her türlü saldırısına karşı birleşik mücadelenin örgütlü gücünün açığa çıkacağı bir yıl olacağına inanıyorum.